Türkiye ne Amerika'nın kontrolünde olur ne başka bir ülkenin. Çünkü Türkiye baktığımız zaman iki bin otuz yılında dünyanın beşinci ekonomisi oluyor. Yani bu biz, bizim yaptığımız hesap değil. Yani bu Amerikalıların, Kanadalıların, İngilizlerin falan dünya çapında büyük e, şirketlerin, bankaların yaptıkları hesap. Yani dünya e, iki bin otuz yılına geldiği zaman Çin altmış dört trilyon dolarla birinci üretiyor. İkincisi Hindistan kırk altı trilyon dolar. Üçüncü Amerika otuz üç trilyon dolar. Dördüncü Endonezya on bir trilyon dolar. Beşinci Türkiye on buçuk trilyon dolar. Türkiye'den sonra altıncı Brezilya, yedinci Mısır, sekizinci Rusya, dokuzuncu Japonya, onuncu Almanya. Yani şimdi bu sıralamaya baktığımız zaman Türkiye beşinci ekonomi, Rusya'nın da önüne geçmiş, Almanya'nın da önüne geçmiş, Japonya'nın da önüne geçmiş. Böyle bir Türkiye'yi o avucunu alsın, bu yönetsin falan, bu mümkün değil bir. İkincisi, dünyada Türkiye dışında bir de beş tane daha Türk, e, o, Türkçe konuşan veya bizim Türk dediğimiz devletler var. Yani Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, değil mi? Bu, bu devletler de var. E, Asya'da bunların da bir ortak ağırlığı var.
Diğer ülkelerde yaşayanlarla birlikte üç yüz elli milyona yakın bir nüfus söz konusu.
O, onlar evet, falan. Yani sonuç evet, şimdi yani bir, bir ağırlık var. Bir de Türkiye'nin önemli ciddi bir askeri gücü var. Tarihi potansiyelleri var falan. Şimdi bunlara baktığımız zaman aman artık bakın o çağ bitti. O arkada kaldı. Türkiye Amerika tarafından, Atlantik sistemi tarafından denetlensin, darbeler yapılsın, yönlendirilsin, ekonomisi ona göre belirlensin, borca bassın falan. O Türkiye'nin arkasında kaldı. Onun için hani şunun kontrolünü düşeriz. Bunun ne Amerika'nın kontrolünde oluruz önümüzdeki süreçte ne de başka bir ülkenin kontrolünde oluruz. Çünkü Türkiye ile diğer ülkeler arasındaki ilişkilerde bir dengesizlik olmayacak önümüzdeki dönem. Amerika da Türkiye'yi artık diş geçiremez ve denetleyemez. Bunu gör, onun için kendimize güvenmemiz lazım.
Tabii hepsinden öte.